Yaklaştı artık, ezanımız yaklaştığı için e, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün şöyle bir hadiseyi anlatır sahabenin gönlüne. O gönüller coşsun ve Allah'a olan teslimiyeti ve Allah'a olan güveni daha çok artsın diye. Eskilerden bir adam vardı diyor Peygamberimiz. Biliyorsunuz eski kavimlerden bazı olayları anlatır ve gözümüzün önünde canlandırır Peygamber ki onlardan biz mesaj ve ders alabilelim. Eskilerden bir adam vardı. Adam Allah'a inancı şöyle böyleydi. Yani tam sağlam değildi. İbadetinde eksik vardı, gedik vardı. Bu adam günün birinde hastalandı ve hastalığı sürecinde sıkıntılarını, günahlarını hatırladı, günahlarından pişman oldu. Sonra çocuklarını yanına çağırdı ve dedi ki çocuklar sizden bir isteğim var. Çocuklar buyurun baba dediler. İsteğin nedir bizim? Söyle, emrini yerine getirelim. Ben öldükten sonra beni yakın dedi ve benim külümü denize savurun dedi. Beni yakın ve benim külümü denize savurun. E, bu isteğimi, bu vasiyetimi yerine getiriniz. Biliyorsunuz İslam'a göre de insanın yakılması, ölmüş olan kişinin yakılması dinen haramdır. Böyle bir şeyi istemek bile haramdır. Hani bir insanın benim beni yakın demesi dinen caiz değil. Müslüman yakılmaz çünkü. Müslüman etiyle kemiğiyle mezara gömülür, hesap Allah'a bırakılır. Allah dilerse öteki alemde yakar, isterse öteki alemde cennete koyar, öteki alemde şereflerin en yücesine ulaştırır. O Rabbul Alemin'in vereceği bir karardır. Ama çocukları bu babanın, babalarının isteğini yerine getirdiler. Babalarını yaktılar öldükten sonra ve bir denizin kenarında külünü denize e, savurdular. Allah bu adamı diriltti. Hazreti Peygamber öyle buyuruyor. Allah bu adamı diriltti ve onun küllerini denizlerden, havadan toplattı, bir araya getirdi, ona yeniden beden verdi, ruh verdi veyahut da ve sonra Allah sordu, dedi ki ey kulum niçin yakılmayı emri, yakılmayı istedin? Sen bilmiyor musun ki ben yakılmayı hoş görmüyorum. Onun için yakılmayı haram kılıyorum. Hem diri diri yakılmayı hem ölümün yakılmasını Allah hoş görmez, kabul etmez. Onun için ateşle azap etmek haramdır diyor Yüce Allah. Ateşle haram etmek ancak Allah'ın vereceği bir karardır. Adam şöyle dedi, Allah'ım dedi, senden o kadar çok korkuyorum ki, benim o kadar büyük günahlarım var ki, o kadar büyük masiyetlerim var ki, senin huzuruna günahlarıyla gelmekten utanç duyuyorum. Hayatım boyunca senin istediğin tarzda bir kul olamadım. Şu anda ölüm noktasına geldim. Çocuklarıma dedim ki nasılsa Allah beni yok edecek, kül edecek, beni duman edecek, beni yakacak. O beni yakmadan, ateşe o beni sokmadan benim ölmüş cesedimi yaksınlar ki belki küllerim bir araya gelmez. Senin korkundan dolayı ben bunu arzu ettim ya Rabbi. Başka bir şeyden dolayı değil, sana isyandan dolayı değil.
Allah şöyle buyurdu. Sen madem ki benim hakkımda böyle bir korku ve endişe içindesin ve sırf ben yakmayayım diye kendi bedenini yaktın, ben senin cehennemden azad olmana hükmettim. Ben Allah seni affettim dedi ve onu affetti. Unutmayın Allah çok gafurdur. Unutmayın Allah çok rahimdir. Allah çok merhametlidir. Ama siz Allah'ın merhametini hak edecek şeyler yapın lütfen.